Şimdi bir de Hanifliğe ne dediler? Ben bazı makalelerden topladım. Yani Haniflikle ilgili acaba kim ne demiş gibi. Muvahhid bir duruş vardır Haniflikte. Haniflik deyince hemen aklımıza şu gelmesi gerekir. Şirkin tam zıttı. De ki ben Hanif olan İbrahim'in dinindenim. Şimdi bir de Hanifliğe ne dediler? Ben bazı makalelerden topladım. Yani Haniflikle ilgili acaba kim ne demiş gibi. Öyle Haniflikle ilgili birkaç akademisyenden baktım, makaleleri derledim. Onunla ilgili sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir kere şöyle bir tez var. Hanifliği din kabul edilmesi ve sadece Peygamberimiz zamanında Peygamberimize vahiy gelmeden önceki bir güruh kişilere atfedilir. Yani bu tez. Yani daha işte vahiy gelmemiş, İslam gelmemiş, Kur'an gelmemiş ama Peygamberimiz zamanında birkaç insan, mesela Zeyd bin Amr gibi insanlar var. Bunlar Hanif dininden diye söylenir. Ve sadece oraya hasredilir. Bu çok yanlış bir tez. Çünkü neden? Mesela Bakara suresinin Cenab-ı Hak buyuruyor ki yüz otuz beşte, ki onu işleyeceğiz biraz sonra. Estağfirullah ve kalu kudu huden ev nesara tehtedu. Hristiyanlar ve Yahudiler, Hristiyan olun, Yahudi olun, doğru yola erişirsiniz diyor Cenab-ı Hak burada. Kul de ki bel millete İbrahim'e hanife. De ki ben hanif olan İbrahim'in dinindenim. Yahudiler geliyor, Yahudi olun kurtulun. Hristiyanlar geliyor, Hristiyan olun. Müşrikler şirk inancı zaten asla kabul etmiyorlar peygamberimizi. Şimdi e, bu hanifliği din kabul eden ve peygamberimizin zamanında sadece oraya hasreden e, bu teze, bu ayet onu çürütüyor. Hanif peygamberimizi bunu dedirtiyor Cenab-ı Hak. Allah bunu de diyor. Ben hanif olan İbrahim'in dinindenim. Ve mâ kâne minel müşrikin. O müşriklerden asla değildi buyuruyor. Yine haniflikle alakalı şunu görebiliyoruz. Tek tanrı inancını zaten başta da bahsettiğimiz gibi tevhidden bahsetmiştik. Muvahhid bir duruş vardır haniflikte. Yani muvahhid ne demektir? Tevhidi esas alıp hayatın merkezine tevhidi oturtup hayata öyle bakan insan ve bunu karakter haline getiren kişidir muvahhid. Haniflikte böyle bir duruş vardır. Böyle bir duruş olduğu için de zaten tüm peygamberler hep dışlanmıştır. Orijinali getirdiği için. Ya da bu orijinalin üstüne küller geç gelmiş, bu külleri temizleyip orijinali ortaya çıkardığı için peygamberler hep dışlanmıştır. Muvahhid oldukları için. Pagan, paganizme bakıyorsunuz. Putperestlik top, putperest bir topluma gittiğinde bir peygamber muvahhid olduğunu anlatınca tabii ki orada dışlanır. Bütün sistem alt üst oluyor çünkü. Haniflikte tek tanrı inancı vardır. Bunu da e, belirtmek istiyorum. Şimdi yine Haniflik saf ve duru olarak inanmak, yaşamak ve bu şekilde tek olan Allah'a ve onun Kur'an'da gösterdiği yolda yürümektir. Allah'a şirk koşmanın tam bir zıttıdır. Haniflik deyince hemen aklımıza şu gelmesi gerekir. Şirkin tam zıttı. Bir yerde şirk bir unsur varsa orada haniflik asla yoktur. Burada haniflikten söz etmek mümkün değildir. Yani bu saf bir şekilde, zaten kelime anlamı o ya. El-Hanef kelimesini söyledik. Tertemiz, arı, duru, pak dedik ya. Yani dini de böyle yaşamak. Saf, duru, ağırlıklardan arınmış, kirlerden, batıl inanışlardan arınmış bu şekilde inanmak, sadece inanmakla kalmayıp bunu yaşantıya dökmek ve bu şekilde tek olan Allah'a ve onun Kur'an'da gösterdiği yolda yürümektir haniflik. Yine haniflik baktığımızda böyle makalelere derlediğimde şunu gördüm. Haniflik bir yaşam tarzı, bir hayat şekli olduğunu görürüz. Yani bir hanifi biz, hanifliği sadece belli hususlarda değil, hayatımızın bütün merkezine aldığımızda bu bizim artık yaşam şeklimiz, hayat tarzımız oluyor. Bunu nereden görürüz zaten? Peygamberlerin hayatından biz görebiliyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki e, peygamberleri incelediğimizde, özellikle Hazreti İbrahim'i incelediğimizde yani baştan sona hanif olan bir Müslümandır Hazreti İbrahim. Bunun hayatını zaten biraz sonra göreceğiz inşallah. Yine haniflik esasına baktığımızda geleneksel inanç ve yaşayışa karşı, taassup ehline karşı onlardan bir uzaklaşmaktır. Uzaklaşmadır. Zaten sen istesen de istemesen de bu geleneksel yapıda olan ve taassup ehli senden uzaklaşacaktır. Çünkü sen hanifsin. Haniflik esasına göre İslam'a, Kur'an'a bakıyorsun. Bundan dolayı taassup ehli bundan mutlaka ayrışacaktır. Mesafeli bir duruş sergileyecektir. Bilinçli bir ayrılık sergileyecektir. Adeta o toplumda bir azınlık haline bürünecektir. Ya Peygamberimizin hayatından bakalım. İlk başladığı insanlardan bakalım. Yani bir avuç Müslüman değil miydi? Azınlık değil miydiler? Neden? Ya Hanif esasına dayalı muvahhiddiler. Bütün sistemlerini çökeltti. Çünkü çökeltecek anlayıştaydı tevhid. Putlardan geçinen bir toplum. Hazreti İbrahim zamanında da öyle. Haniflik olduğu zaman taassup ehli, geleneksel yapıda olan insanlar onlara mesafeli davranır. Zaten Hanifler de onlara karşı mesafeli duruş sergiler muhakkak. Bu şunun gibi bir şey. Doğal olmayan gıdalarla beslenen bir insan düşünün. Hayatı boyunca hiç böyle doğal şey görmemiş. Ne doğal tereyağı, ne doğal peynir, ne doğal bir süt. Sen ona dedin ki gittiğinde ya bak bu doğal peynir dediğinde bir alır alın tadar, bir değişik gelir. Ya bu nasıl bir şey der. Neden? Çünkü hiç hayatı boyunca doğal şey tatmamış ki. Hayatı boyunca hep şirk üzere yaşamış bir insan düşünün. Mesela Peygamberimiz zamanındaki insanları düşünelim. Hayatı boyunca atadan, dededen, hani ataların dinine uyuyoruz, babalarımızın dini de böyleydi diyen insanlar var ya. Hayatı boyunca orijinalliği görmemişler ki. O yüzde yüz doğal dini görmemişler ki. Görünce garipsiyorlar. En iyimser tabiriyle. Tabii ki en kötü tabirle düşmanlık sergiliyorlar. En iyimser tabirle garip Muhammed haşa yani Muhammed diye birisi geldi bir şey anlatıyor, bu ne diyor yani? Garipse en iyimser tabirle. Halbuki orijinalini getiriyor sana. Doğal gıdayı getiriyor ama biz doğal olmayana alıştığımız için o bize garip geliyor. Buradan da bu şekilde örnek verebiliriz.